Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önce videosunu çekmiş olduğum bu CRD hastalığına yakalanmış hindiler vardı, tavuklar vardı. Onların son halini çekip sizlerle paylaşmak istedim.
Arkadaşlar hasta olan hindi bak. Arkadaşlar şu. Şu.
Evet. Şimdi bu hindilerimiz arkadaşlar bildiğiniz üzere solunum yolu enfeksiyonu vardı bu hindilerde. Artık bunlar kalmadı. Bunların tedavileri tamamlandı.
Arkadaşlar sizin için tavuk yakalım.
Daha sonra tamamlandıktan sonra bunlar sağlığına kavuştu arkadaşlar. Herhangi bir problem kalmadı sağlıkları yönünden. Gayet düzenli yem yemeye başladılar.
Adım, adım.
İnşallah bunları arkadaşlar ne yapacağız? Seneye damızlık olarak bırakmayı düşünüyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Herhangi bir sağlık problemi çıkmazsa bunlarda devam edeceğiz bunlarla yolumuza. Bilmiyorum, belki kendi çiftliğime de götürebilirim.
Nereye gidiyorsun kanka?
Şimdi bizim çiftlikteki zannediyorum hindiler 3 tane erkek.
Oraya da gitme, hadi gel.
Bunların arasından diş çıkarsa belki bunlardan götürebilirim.
Ne yapalım?
Şimdi Ahmet Ediz oğlum hayvan hastası.
Hayvan hastası.
Çok seviyor hayvanları. Yakalayabilecek misin? Aferin sana.
Arkadaşlar bunun şimdi boynunda bir çıkıntı var.
Bunun boyunda bir sıkıntı yok oğlum. Bakalım şöyle yem yemiş mi?
Yemiş mi?
Çok az yemiş oğlum. Daha biraz aç o. İstersen bırakalım onu, o yemesin, olur mu?
Aa.
Tamam.
Ben onu şimdi
Arkadaşlar
ben de geleyim babacığım.
hindiler hakkında bilgimizi verdik.
Günderlik.
Yani solunum hastalığına yakalanan tavuklar arkadaşlar %100 ölecek diye bir şey yok. Bunlara zamanlı tedaviye başlarsanız eğer bu hayvanları iyileştirebilirsiniz. Doğru tedaviyle, doğru zamanda teşhisle. Yalnız bunları hemen sağlıklı hayvanlardan ayırmanız gerekiyor. Bir tanesinde bile bu hastalık olduğu zaman çok kısa süre içerisinde diğerlerine hemen bulaşabiliyor. Bu sebeple hastalık belirtisi olan tavuğu hemen ayıracaksınız kümesten. Karantinaya alacaksınız. Orada bir müddet tedavisini yaptıktan sonra iyileşirse, iyileştiğinden tam emin olduktan sonra diğer kümese alabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar. Ben şimdi
Biz bunları bakın ayrı bakıyoruz. İyileştiler ama bir süre daha burada ayrı kalacaklar. Daha sonra diğer kümesle birleştireceğiz bunları da.
İnşallah herhangi bir sıkıntı olmadan bunları da önümüzdeki seneye kadar büyütmeyi başaracağız. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bu sağlıklı hayvanların da sizlerle videosunu paylaşmak istedim. Yani her hasta olan hayvan, solunum hastalığına yakalanmış hayvan ölmüyor. Bunun için paylaşmak istedim arkadaşlar.
Tavuğu
İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.